Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin askerleri, onlar Allah Azze ve Celle'nin dinini tebliğ etmek üzere yola koyuldular. Hatırlarsanız Medine'den ilk çıkanlar askerler değildi. İlk çıkanlar elçilerdi. Onlar gidip civardaki hükümdarlara Allah'ın elçisinin mesajını, Allah'ın mesajını Allah'ın elçisi üzerinden kendileri de elçinin elçisi olarak ulaştırdılar, kavuşturdular, anlattılar. Bunlar içerisinde öldürülen oldu, geri çevrilen oldu, bir daha buralara gelemezsiniz denilen oldu. Sizin orada, yarımadada ne biliyorsanız yapın ama buralara o çöle basmış ayaklarınızla baldırı çıplak halde çıkıp gelemezsiniz diye kendi memleketlerini, kendi yurtlarını Allah Azze ve Celle'nin mesajından izole tutacaklarını, tutabileceklerini sanarak tehditler savurdular. Ne yapaydı müminler? Allah'ın elçisi ne yapaydı? Korkup tamam bize bu kadar alan yeter, diğer coğrafyalardaki Allah'ın kullarına Allah'ın mesajlarını, mesajını ulaştıramıyoruz. Kralları müsaade etmiyor, başındakiler müsaade etmiyor deyip öylece orada sinecekler miydi? Hayır. Tabii ki yola devam edecek, çıkan engelleri aşacaklardı. Nitekim öyle yaptılar. Geldikleri hudutlarda önlerine çıkan ordulara bizim önümüzden çekilin. Bizim sizin saltanatınızda, mülkünüzde, yeraltı kaynaklarınızda, yerüstü zenginliklerinizde hiçbir biçimde gözümüz yok. Biz Allah'ın mesajını Allah'ın kullarına ulaştırmak istiyoruz. Bizimle Allah'ın kulları arasından çekil. Teklif ettikleri üç şey oluyordu. Evvela imana davet ediyorlar. Bunu kabul etmez ise diyorlardı ki bizimle halkın arasından çekil. Biz buralarda Allah'ın mesajını barışçıl bir ortamda insanlara barışçı bir şekilde anlatacağız. Bunu da kabul etmezlerse üçüncü teklifleri neydi? O zaman bizimle savaşacaksın. Çünkü karşı taraf diyordu ki bu sınırı ancak bizim cesetlerimizin üstünden geçebilirsiniz. Yoksa geçirmeyiz. Eğer illaki cesetlerinizin üzerinizden geçerek oradaki insanlara ulaşacaksak, o insanlara Allah'ın mesajını ulaştırmak için kusura bakmayın biz o cesetleri çiğneriz dediler ve çiğneyerek geçtiler. İyi ki geçtiler. Anadolu kıtasına kadar gelip ulaşan İslam'ın mesajını o cesetlerin üzerinden, o zorbaların cesetleri üzerinden geçen İslam askerleri gelip ulaştırdı. Dolayısıyla da atalarımızın bu dinle, Allah'ın mesajıyla buluşmasını, İslamlaşmasını ve Müslüman olmasını, bunu göze alan yerini, yurdunu, yuvasını, çocuklarını Kaybetmeyi, onlardan ayrılmayı göze alan İslam askerleri gerçekleştirdiler. Dolayısıyla burada herhangi bir surette kimseyi zorla Müslüman yapmak gibi bir şey gerçekleşmedi. Onların üzerinden geçtikten sonra insanlara yine Allah'ın mesajını serin kanlı bir şekilde anlattılar. Peyderpey insanlar İslam'ın mesajının güzelliğini, hakkın üstünlüğünü gördükçe İslam oldular, Müslüman oldular. Dolayısıyla öyle kılıç zoruyla yayılmış diye ifade edilen, Batılıların sürekli bunu böylece propaganda ettikleri bir süreç kesinlikle söz konusu değildir. Müslümanlar Allah'ın mesajını Allah'ın kullarına ulaştırmak için önlerine çıkan zorba bir şiddet olursa benzer bir şiddet ile onu ortadan kaldırıyorlardı. Hepsi o kadar. Yoksa insanları zorlamaya, iman etmeye mecbur kılmaya dair bir politikaları yoktu. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün bir kadın kendisine gelip torununu, yaşlı bir kadın bu, evlendirmek üzere çeyiz düzdüğünü, bu arada da borca girdiğini, fakat girdiği borçtan da çıkmasının kolay olmadığını, çünkü yaşlı bir kadın olarak buna yetecek geliri bulunmadığını söyledi. Hazreti Ömer kendisiyle konuşurken göğsündeki haça gözü takıldı ve o arada Müslüman bir toplum içerisinde bu kadar zaman bulunduğu halde neden İslam'ı seçmediğini sordu. Kadın da kendince ben yaşlı bir kadınım, bu alışkanlıklarım var diye cevap, et, cevap verdi. Hazreti Ömer de sen bilirsin dedi ve ona ihtiyacı olan şeyi, yardımı yapacağını söyledi. Fakat adımlar atıp ileri ilerledikçe, bu sahneler güzel yapılmış o filmde. Hazreti Ömer içten içe ben ne yaptım? Nasıl bir yanlışın içerisine düştüm? Nasıl korkunç bir şey yaptım ben? Ben reayam içerisinde bulunan bir Hristiyana Müslüman olmak hususunda baskı uyguladım diye kendisini yerdi, kendisini kınadı. Bu davranışın doğru olmadığını bilip bundan ötürü Allah Azze ve Celle'ye, Allah Azze ve Celle'den mağfiret diledi. Yaklaşımları böyleydi. En küçük kaldı ki o konuşma içerisinde Müslüman olmazsan yardım yok, iyi o zaman Müslüman ol şeklinde doğrudan herhangi bir şey yok. Sadece neden Müslüman olmadığı hususunda bir sorudan ibaret. Ama değil mi ki müminlerin emiri olarak tam da o yardım dilemişken böyle bir soruya yöneliyor. Bunun baskı oluşturabileceğini düşündüğünden Allah Azze ve Celle'den bu yaptığı kusur için mağfiret diliyor. Allah Azze ve Celle kimsenin İslam dinini seçmek hususunda baskıya uğramasını, zorlanmasını ve böylece Müslüman ettirilmesini asla müsaade etmemiş. Kendisi buna Bunu böyle bir müdahalede bulunmadığı gibi Resulünün de böyle bir müdahalede bulunmasına müsaade etmemiştir. Fehel ala, sadece Resulullah değil, bütün Resuller. Fehel alel Resulü illel belâhul mubin. Resullerin apaçık tebliğden gayrı herhangi bir görevleri mi var? Hayır. Bundan öte bir görevleri yok.